CHP için Erdoğan Toprak'ı biliyorsunuz. CHP'nin derin adamlarından biridir.
Evet.
Erdoğan Toprak İstanbul 3. bölgede 2. sıra adayı oluyor. Eşini de Ece Toprak'ı da İYİ Parti'nin İstanbul 2. bölgeden aynı şekilde 4.
<laughs>
sırada aday gösteriyor. Yani Meral Hanım da onu oradan gösteriyor. Yani Türkiye Cumhuriyet tarihinde ilk kez böyle bir şey olacak mecliste. Karı koca mecliste olacaklar yani.
Hayır, mesela Erdoğan Toprak'ın milletvekili adayı olması normal.
Düşünebiliyor musunuz?
Ya güzel kardeşim, bir evde iki kişinin milletvekili olmasına gerek var mı, tartışılır mı bilmiyorum. Tartışılır. Ya olabilir de. Fakat burada konuşulması gereken şey şu. Yani Erdoğan Toprak CHP'nin önemli bir kurmayı. Eşi İYİ Parti'de milletvekili aday adayı oluyor. Meral Akşener de diyor ki tabii canım niye olmasın, buyur gel. Yani orada ben işte tam o noktada kopuyorum, diyorum ki Aytun Çıray'a böyle söylüyorsun ya da Aytun Çıray gibi düşünen insanlara söylüyorsun. Şimdi kardeşim sen Aytun Çıray'a haberi var diyorsun da ben konuştum Meral Hanım tek başına bu son zamanlarda zaten sinir krizleri geçiriyor. Kendi başına kararlar alıyor. Listeleri yazıyor. İşte onun yanında en çok etkili olan isimler de sen biliyorsun. Yani Lütfü Türkkan mesela en yakındaki isimdir. Şimdi böyle bir süreçte abi sen Erdoğan Toprak'ın karısını niye milletvekili adayı yaparsın ya?
Vallahi abi
İstedi. Hadi abi.
Ve listede.
CHP Sadullah Ergin'i aday gösterirse
Hadi abi.
He.
<laughs>
Hadi abi özel rica olunca
Özel rica derken?
ya Erdoğan Bey'in Meral Hanım'dan özel ricası olmasa o listede yer alamaz.
Abi tamam da yani kurban olayım Meral Hanım şöyle.
Mümkün mü yani? Mümkün mü ya?
Ya Meral Hanım şunu diyemez mi ya Erdoğan'cığım kusura bakma.
Adi abi. Adi abi. İyi Parti. Adi abi Meral Hanım. Meral Hanım'ın diyecek artık hiçbir şeysi yok. Artık Meral Hanım'ın ipler elinden kopmuş gitmiş yani. Meral Hanım'ın bu listeleri de müdahil olduğunu da çok fazla düşünmüyorum ben. Yani gerek Kemal Kılıçdaroğlu'nun gerekse Meral Akşener'in kendi oluşu bu açık adı listeleri tasarruflarının %25 olduğunu düşünüyorum ben. Olamaz yani. Bunlara bu listeler
Meral Hanım böyle bir vasfı yok ki.
yani bu listeler
Meral Hanım buna itiraz edecek şeyi yok ki.
Mehmet abi
Abi ya bir şey söyleyeceğim ya.
Abi altılı masadan kalkıp gitti. Tekrar çıktı kamuoyuna açıkladı da bu iş bitti dedi. Tekrar o masaya tıpış tıpış gidip oturmadı.
Zaten problem orada.
Şimdi masaya tıpış tıpış gidip oturan Yavuz Ağıralioğlu neler söyledi?
Bize dedi emrettiler ya. Partimiz dedi birilerinin himayesine girdi.
Ya o ayrı. Ben şunu gerçekten çok...
Buna itiraz et.
Sen şimdi bu yayına gelmişsin abi.
Ha.
Tamam mı? Senin bir kanalın var, orada da yayın yapıyorsun. Diyorsun ki Hadi abi benim eşim de gelsin buraya otursun.
Ne ala? <laughs>
<laughs> Yani öyle bir şey.
Abi sen kabul etmezsin. Ama Meral Akşener olsa eder.
Niye eder abi? Ne mecburiyeti var ya?
Abi ne mecburiyeti olmaz olur mu? Meral Akşener'in şu anda o masada tekrar geri dönmesinin bir süreci vardı da.
Ya var ama diyorum ki ben sana. Yani Erdoğan Toprak diyor rica etti. Erdoğan Toprak kim abi? Yani ne rica, ne senin üzerinde niye bu kadar etkili? Ya ben
Veya Ekrem Bey. Veya Ekrem Bey rica etmiştir.
ya abi ama böyle bir şey olamaz. Yani sen CHP milletvekilisin, kurmaysın. Dönüp diyorsun benim karım da İYİ Parti'de milletvekili olsun.
Ya Hadi Bey, siz Meral Akşener'den bahsettiğinizden emin misiniz? Abi Meral Akşener sırf kendisine yalakalık yaptı diye Antalya'da bir çocuk vardı. Bankamatik Arif. Onu aday yaptılar ya.
Aday oldu mu o?
Tabii.
Aday oldu mu?
Şu anda Antalya
Oldu. Evet.
Nereden?
milletvekili adayı. Antalya.
Antalya.
He?
Antalya milletvekili adayı.
Hasan Subaşı'nı götürdü.
Evet.
Bu Arif geldi.
Arif ya. Bankamatik Arif'i şu anda İYİ Parti'nin milletvekili adayı. Biz ne konuşuyoruz ya?
Kaçıncı sırada sen bakıyor musun Osman?
Şimdi buna bakayım da birkaç
Sırf bir fotoğraf için ha. Meral abla dediği için gitti listeye girdi. Meral Akşener'den siz ne bekliyorsunuz yani? Kemal Kılıçdaroğlu. Listeye baktım CHP'li yok ya.
Ona geleceğiz, CHP'ye geleceğiz de Meral Akşener tabii. Ya Meral Akşener Allah kimseyi o duruma düşürmesin. Gerçekten ben bakıyorum sinirleri çok bozuk ya.
Abi Meral Akşener
Mesela bu bir tane şey yaptı ya, bir çocuk var tasarımcı şey yaptı. Pahalıysa Tayyip Erdoğan yaptı. Neydi o çocuğun adı? Uygur muydu? Böyle bir isim. Şimdi bu çocuk ilk sahip çıkanlardan birisi Meral Akşener, biliyor musun? Ve fakat bu çocuk Meral Akşener'e neler saydırmış, neler yazmış aklın durur.
abi siyaset tarihinde yani kitap olur Meral Akşener. Yani siyaset kitabı olarak yeni nesle okutulması lazım. Bugüne kadar Meral Akşener hangi partide düzgün iş yapmış ki? Eğer ilkeli birisi olsaydı, bak ciddi söylüyorum, Tansu Çiller sayesinde bir noktaya gelirdi. Orada bir hizipçilik yaptı.
Yok. Orada ben olayın özünü anlatayım sana.
Abi gel aşağıya kadar gel orada.
Bak ben size bir şey söyleyeyim. Osman bil diye söylüyorum. Tarihe not düşelim. Tansu Çiller olayında şöyle bir sıkıntı oldu abi. Meral Akşener, ben oradaydım, içindeydim. Ben Meral Akşener'i bir gün yayınıma aldım. İçişleri Bakanı olarak. Ve çok şık giyinmişti. Ben yayın devam ederken Kulağıma şey geldi, yayını bitir. Hemen bitir. Manyak mısınız? Daha yeni başladık. Ülkenin İçişleri Bakanı gelmiş, bir şeyler anlatıyor. O dönemlerde de çok yoğun bir şekilde tartışılan bir takım şeyler var. Bitir, talimat yukarıdan geldi. Nereden geldi? Doğrudan Tansu Çiller'den. Ve çok güleceksin, çok trajikomik bir olay. Yani Meral Akşener o şıklığıyla ön plana çıkmasın diye o yayını kestiler abi. Meral Akşener'i dışladılar. Yani şeydi, bak vallahi abartmıyorum ya, şık giyinmişti diye Meral Akşener'in yayını kesti Tansu Çiller ya. Benim yayınımı kesti. Ben şahidiyim. Yani hani diyorlar ya işte Tansu Çiller'i sattı şöyle. Yok orada o Meral Akşener bir şey yok.
Ben Tansu Çiller'i sattığını söylemiyorum. İçişleri Bakanı olarak ne yaptı abi bu ülkede?
İçişleri Bakanı olarak işte kendince he?
Söyleyeyim ben abi. Hadi abi.
Evet.
Şunu söyleyelim bakın Meral Akşener ben Mehmet abi katılıyorum. Yani sen Meral Hanım'ı savunuyorsun ama abi
Savunuyor muyum?
yani bir bakıma da destek veriyorsun.
Tövbe.
Yani Meral Hanım'ın şıklığı yani Tansu Hanım şıklığını kıskandı diye.
No, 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 no. Hayır, hayır. Destek vermek değil abi.
<laughs> Yani şunu diyorum. Meral Akşener gittiği hiçbir yerde barınamamış ki hep hizip olmuş yani. Bu bir gerçek. Hangi partide barınmış ki yani? İçişleri Bakanlığı döneminde ne yapmış? Hiçbir icraatı yok. Şimdi o gün meclise çıktı, boş kovanları attı. Bu boş kovanlar bir dakika.
Var, var, var. İcraatı var. Başörtülü zulmünün tetikçisi oldu.
Evet. Meral Hanım Adi abi.
Ben önledim diyor. Ben önledim diyor.
Hayır abi, yalan konuş.
Dur Osman konuş.
Meral Hanım mecliste o boş kovanları attı. O boş kovanlar faili meçhul. Şimdi şunu diyorum ben. Madem bu boş kovan atıyorsunuz. İşte Trabzon'da Eren Bülbül'ü şehit eden, Ferhat Gedikli komutanı şehit eden insanların, teröristlerin kovanlara Trabzon Adliyesi'nin emanetinde. Git onları oradan al, çık kürsüye, at HDP'lere karşı. Yapabiliyor musun? Hani Asena'ydın, hadi onu yap, onu görelim biz yani. Yani Meral Akşener'in hiçbir inandırıcılığı kalmadı. Hadi abi yani bir kere Devlet Bahçeli'ye karşı giriştikleri operasyon, partiyi ele geçirme operasyonun arkasında kimlerin olduğunu herkes biliyor. Bugün de İYİ Parti'nin listelerine şekillendiren de aynı kişiler. Yani İYİ Parti'nin ipleri hiçbir zaman Meral Hanım'ın elinde olmadı. Hadi abi. Bu kadar net.
Evet, sence?
Abi <clears throat> Meral Akşener hakikaten dediğim gibi yani ders çıkarabilmesi için başka ne olması gerekiyor? Partisi dağılmış. En küçük ilçede bile binlerce insan istifa ediyor. Biz farklı bir noktaya doğru gidiyoruz diye feveran ediyor. Meral Akşener çıkmış meclis kürsüsünde mermi şov yapıyor. Sağa sola mermiler atıyor. Bir de benim en çok dikkatimi orada çeken Ömer Halis Demir'den bahsediyor. İşte Ömer Halis Demirler işte mermilerden korktu mu şu bu. Ya hakikaten milletle dalga mı geçiyorlar bunlar ya? Bunlar çıkıp demediler mi? Tiyatro yapılan darbe bir tiyatroydu diye. Onların düşüncesine göre Ömer Halis Demir bir tiyatro eseri meydana gelen bir çatışmada şehit olmuş. Bu düşüncedeki birisi kalkıp bugün sırf millete yaranmak için Ömer Halis Demir'i onun ismini kullanmak biraz ayıp değil mi ya? Bir de şeye gitmiş ta rahmetli Recep Haşatlı'dan bahsediyor. Ya İYİ Parti'dekiler Recep Haşatlı'nın nesini biliyorlar? Nasıl şehit olduğundan haberleri yok vallahi ya. Bak Recep Haşatlı bugün eğer Meral Akşener tarafından zikrediliyorsa bu Meral Akşener'in ülkücülere yönelik yapabileceği en büyük ayıptır. Bugün solcularla kol kola gireceksin. Solcuların zulmüne maruz kalan ülkücü Recep Haşatlı'yı da kalkıp güya onun üzerine siyaset yapacaksın. Bu konuyla ilgili kimse bir şey bilmiyor. Mesela Recep Haşatlı'nın oğlu o da babasıyla beraber suikaste kurban gitti. <coughs> Göztepe Hastanesi'ne götürüyorlar. Osman, sen o süreci biliyor musun?
Ve onu bilmiyorum Mehmet abi.
Recep Haşatlı'nın 17 yaşında oğlu suikast sırasında yanında bulunuyor. Onu da kurşunluyorlar. Allah rahmet etsin, Recep Haşatlı suikast sırasında hayatını kaybediyor. Oğlunu Göztepe SSK Hastanesi'ne kaçırıyorlar. Orada bu solcular asansöre binmesine dahi izin vermiyorlar. Daha 17 yaşındaki çocuk merdivenden ameliyathaneye çıkmak zorunda kalıyor.
Ve kan kaybından hayatını kaybediyor. O günkü solcularla bugünkü solcular aynı değil mi Allah aşkına ya? Meral Akşener bugün Recep Haşatlı işte bir mermiye kurban gidebilir, öldü mü diye bir de kükrüyor falan da. Bu geldiğimiz noktada yani nihayetinde şu anda Kemal Kılıçdaroğlu'nun elini havaya kaldıran da sizsiniz. Ya solcuları bugün iktidarın yönetimine getirme gayreti içerisinde olan sizsiniz. Ya oturup ülkücüler üzerine siyaset yapmak. Ya arkadaşım, Devlet Bahçeli döndü evladım, partine geri dön dedi. Biz seni dışlamıyoruz. Ondan önce AK Parti'deydi. AK Parti'de kurucular kurulu arasındaydı. Orayı bıraktı, MHP'ye geçti. MHP'yi bıraktı, İyi Parti'yi kurdu. Ona rağmen mesela Sayın Recep Tayyip Erdoğan da ona bir şeyde bulundu. Telkinde bulundu. Yol yakınken dön dedi. Mesaj verdi. Bunca şeye rağmen partisinde bir tane adam kalmamış. Şimdi çıkmış tercih ettiği isimlere bak ya. Bankamatik Arif'in yerine.
Ya Aytun Çıray'ın olmadığı bir yerde bankamatik Arif var. Yani Allah kabul etmesin.
Öyle abi.
Ya ben bir şey söyleyeceğim.
Musavat Dervişoğlu'na aday gösterdiler mi?
Aday göstermiş.
Aa, bari onun yapmaları iyi olmuş. Çünkü o çok alkışlıyordu. <laughs> Meral Akşener'i ya en sonki konuşmasında ayakta alkışladı. Milleti ayağa kaldırdı. Sanki çok iyi bir şey olmuş gibi.
Hayır şeyi kurşun atarken.
Tabii.